Dostlar selamlar. Bugün görmüş olduğunuz gibi Batman serimizin yaklaşık aynen beşinci bölümde karşınızdayım. Videoya geçmeden önce kanala a- abone olup videoya like atarsanız beni çok çok mutlu etmiş olursunuz. En son kaldığımız yerde manpower'ımız bitmiş. Ee, Türkiye'de şu arkada kalan birlikleri alıp ön tarafta biriktirmeye çalışıyorduk ki arka taraf zaten bitmek üzereydi. Burada da videoyu bitirmiştik. Ee, bunun haricinde de umarım plugin serisi çekmiştim. Umarım bu seriyi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bu videonun altında da buluşalım. Bu şekilde oyunlar, farklılıklar güzel oluyor. Hani bu şekilde oyunlar gelsin, plugins'i deseydik plugins de gelebilir tarzı yorumlar yaparsanız çok çok mutlu olurum. Aynı zamanda ikinci kanalımda kendimle ilgili daha fazla şey paylaşıyorum. Çünkü bu kanalın artık kitlesi e, strateji, strateji oyunları ağırlıklı bir kitle olduğu için e, burada artık strateji oyunları ağırlıklı gideceğiz. Diğer kanalımda kendimi paylaşacağım. İşte hobilerimden bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki bir yıl ban yemiştik. Bu bandan, ban arasında neler yaptım, hayatımda neler değişti. Ee, mesela sıfırdan gitar öğrenme maceram oldu. Gitarı neden öğrendim falan, bunları kendi kendime paylaşmak istiyorum. Yani bir kısacası kendi blog sayfamı kurmak istiyorum orada. İşte e, hoi dört harici oynadığım, strateji oyunları harici oynadığım oyunları da orada paylaşmak istiyorum. Alta linkleyeceğim o kanalı. Oraya gelirseniz çok çok mutlu olurum. Şimdiden sağ olun. Neyse biz şimdiden savaşımıza geçelim. Şu an dünyada da e, savaşlar başla-, başlamaya başladı. Bu nasıl Türkçe bilmiyorum ama. İkinci Dünya Savaşı sanırım ufaktan başlıyor. Şurada görmüş olduğunuz gibi kıstırdık orayı. Orayı bir alırsak şurada Erzincan'dan ittiriyorlar. Şuradaki birliğin artık düşmesi lazım. Çünkü hiçbir şey gitmiyor oraya. Şu şekilde buraya vurun abi. seksen doksan derken düştü. Şuradaki birliği şuraya at ve biraz bekle. Hiçbir şekilde birliklere girmiyoruz. Hiçbir şekilde ee, ne derler şey yapmıyoruz. E, savaştan taraf olmuyoruz. Biz kendi savaşımızı gidiyoruz abi. O yüzden sizleri şöyle Non-Aggression Pact falan da imzalamıyorum. Bizim sadece yapacağımız tek şey German Reich'tan alabilirim bir fabrika. Şu anda da şey olmuş, artmış. Bizim tek yapacağımız şey dostlar şu anda inanılmaz bir şekilde. Oo, bir dakika, Türkiye ne oldu abi? Ne oldu abi? E, şu an ne oldu? What?
Beni neden tekrar buradan spamladı? Bir dakika, tekrardan save'imize dönelim. Neden böyle bir şey yaptı siz anladınız mı bilmiyorum ama. Tekrardan save'imize dönelim abi. Yani bu çok saçma. Niye tekrardan? Acaba belirli bir süre fethedemeyince otomatik düşüyor mu? Abi çok saçma ya. Tamam tamam, sıkıntı yok. Ben o zaman savaştan taraf olayım. Bir şey falan imzalayayım. Diplomatik bir şey olduğu zaman sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Tekrar vurun abi siz şuraya. Mesela Axis'e katılsam mı? Ama Axis'e katılırsam da arkada şey geliyor. Bunlarla non-aggression pact imzaladım sadece. Sadece non-aggression imzalayalım. Tamam. Neden böyle bir şey oldu? Bir anda kapitüle oldum. Yani şey hani tamam manpower'ım az ama başkentime girmesi gerekmiyor mu dostlar? Bilmiyorum ama. Başkentime girmesi gerekiyor. Ha. Türkiye şeye katılmış, arkadan giriyor. Ben de diyorum ben niye düştüm abi? Ben orayı hiç fark etmedim ki. Benim de o zaman Axis'e girmem lazım. Mantıken, doğal olarak. Keşke bu savaşı daha hızlı bitirseydik ya. Daha hızlı götürseydik. E o zaman dur bakayım. Bu on sekizlik birimi şöyle uzatabiliyor muyum? Şu anlık uzatamıyorum. Dur bakalım. Tamam, savaş başlayınca ben de Axis'e gireceğim abi o zaman. Yapacak hiçbir şey yok. Zaten oradan kimse yok. Sadece Türkiye ittiriyor. Abi girdi herhalde savaşa. Girdi mi savaşa? Tamam. Aldık burayı. Buraya vur. Burayı da aldıktan sonra dur şimdi. Tamam gel abi, gel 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 gel. Giriyorum abi. Bu sefer de ben giriyorum. Hadi bakalım. Şuradan da şeyi çek. Hattı uzat. Tamam mı? Şu arkadaki birlikler ne yaptınız abi? Vurun. Gel, gelin savaşıma. Gel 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 gel. Kapat orayı. Kapitüle çok iyisin. Gel şimdi buraya. yirmi dörde yirmi dört. Çok iyi. Ben de diyorum nasıl bir anda düştük. Ben arka tarafı hiç görmemişim dostlar. Abi dedim ne oluyor ya? Oyun bizi otomatik bir şekilde şeyi mi spamlıyor? İstemiyor mu yani oyun bizden şey yapmamızı? Tuhaf oldum ya. Portekiz'den alalım. Sovyetlerden de mecbur alacağız. Çünkü yapacak hiçbir şeyim yok. Kara bağlantım yok. Ee, şunu da Yugoslav'dan alalım.
Tamam. Şimdi şunu yapıyoruz. Anlık. Oo, bir dakika. Şimdi şöyle bir sıkıntımız var dostlar. Arka tarafta e, İngiltere şeyi var. Sıkıntısı var. Benim o yüzden şöyle Türkiye'yi yavaş yavaş ittirmem gerekiyor. Yavaş yavaş çıtır çıtır. Acele etmeden şöyle iki x'e de al. Belirli yerlerde şey çıkıyor, isyan çıkıyor. Bunu da ne yapalım? Military Governor'a çekelim. Manpower olarak çok sıkıntıya düşeceğiz ama. Şuradaki bir şeylerimizi halledelim. Şunu ver abi. Uçaklarımız ne alemde? doksan üç uçağımız tutamıyor ama arkada gelen çok iyi. Ama manpower'ım yok tabi. Tabi efendim. Neyse, o manpower'ı halledeceğiz bir şekilde. Şuradan sıfır altmış altı eksi yiyeceğim ama yapacak bir şey yok. Şunlara da gidelim. Sonra sonra şuraya gitmiştik en son. Ben Trench Warfare'ı biliyorum. Sev-, biliyorsunuz, seviyorum. Ee, şuradan şuna gidelim. Güzel buff'lar veriyor. Low manpower demiş. Biliyoruz, biliyoruz. Ee, şunlardan çıkarsam ne olur? Eksi altı, eksi altı. Tamam, ter-, tekrar German Reich'tan al. Macar'dan al. Macar'dan al. Bunu al. Bir tane daha al hadi. Heh. Tamam. Bunu da saldım. Yani şuraları zaten eksiye giriyor. Niye öyle bir uyarı veriyorsun ki? Roof Talk. Güzel. Rise of the Darkest Night. Batman Reis'imi getirsem bir yardım patlatır mı? Şuraya Batman çöküyormuş. Oradan kaldırıyormuşuz arkadaşlar. Fena olmaz mıydı? Tamam. Şimdi bir plana göre bir hareket edelim bakalım. Ne olacak, ne olmayacak. Öyle bir arkadaş yorumlarda mikro oyna demişti. Şöyle mikro oynayalım. Şuradan Kamışlı'ya bir saldıralım bakalım. Şöyle bir arkadan güzel bir şekilde girelim. Hatta şu planı durdur. Şöyle bir durdur. Herkes bir yerine gelsin. Şu şekilde mikro mikro alttan alttan vurmak istiyorum. Çünkü gerçekten, e, sınırlar şey boş ve şey yiyorlar. E, sapo-, supply'ları yok. Debuff yiyorlar. Şuraya gidelim. Türkiye'nin tankı var orada. O tankı bir çöldürebilirsek çok güzel olur. Ki gerçekten güzel vuruyoruz. Aynalı araba falan da girelim şuradan. İttirelim yani orayı. Bu altı almam lazım dostlar. Çünkü, e, Türkiye'nin şu arkadan bana yaslamasına şu an hiç razı değilim yani. Yayıl yayıl yayıl. Bir yayılsın bunlar. Ben de ona kadar bir fokus ağacımdan ilerleyeyim. Ee, utilize Buradan gidelim abi. Bu arada bakalım video kaç dakika olmuş. Video neredeyse dokuz dakika olmuş dostlar. Diğer videoda görüşmek üzere. Biliyorum bu seri kısa gidiyor biraz ama bunun sebebi kanalın ivmesini tekrardan eski haline getirebilmek. Ee, söz veriyorum, e, diğer serilerde tutarsa e, uzun seri yapacağım. Arkadaşlar sizlerin yorumunu gördüm. Yorumlarda gerçekten bunu çok istiyorsunuz. Neyse. Benden bu videoluk bu kadar dostlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.